Bugün sizlerle birlikte Age of History 2 serimizin Rastgele Medeniyet serisinin 3. videosunu çekiyorum. Bugün Württemberg Devleti ile çok güzel şeyler başaracağına inanıyorum. Önceki bölümde içimdeki kalan bütün devletleri işgal edeceğimi söylemiştim. Burada Württemberg'i işgal edeceğiz. Bohemia Krallığı'nı işgal edeceğiz. Salzburg. Bu hangi devletmiş? Hafsileri de alacağız. Daha sonra Provence, Aragon gibi devletleri işgal edeceğim bu bölümde. Ele geçireceğim daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Bir de buradaki Arnavutluk topraklarındaki devletleri işgal edeceğim. Bunlar zaten müttefiklermiş birbirleriyle. Ya bu benim vasalım. Pardon. Bunlar benim vasalımmış. Yo, ben vasalım bunlar benim değil. Ya Bosna ile vasal, bunlar Bosna ile şeylermiş. Pardon arkadaşlar. Şöyle nüfusu verelim, ekonomiye verelim. Şimdi bu kalan parayla artık bir düzgünce bir araştırma yatırımına verelim bunları be. Artık ülkenin refahı iyice artsın. Bayağı bir ekonomi, bayağı bir teknoloji puanı geldi. 11 tane. Süper. Vergi gelirine basalım. Araştırma, ordu bakımına basalım bir de. Biraz kimle savaşmışım ben? Tlemcen. Yok. Orası benim. Tamam. Yok. Kabul ettiler benim barış anlaşmamı. Güzel. Şimdi biraz mallar yatırım yapmam lazım. Böyle güzel bir para basalım. Aynen. Hayır, reddedeceğim. Mallar yatırım yapmamız lazım be. Hafsiler yalnız Fransa'yı yeniyorlar. Benimle savaş değiller değil mi? Değiller, tamam. Hafsileri destekleyeceğim onlara karşı. Param yok ama para biraz arttıralım. Bir 100.000 dukat göndereceğim. Hah. Hatta 210.000 dukat göndereceğim. Aynen, tamam. Hadi, hadi hapsiler. Beni çıkartmayın yemeklerimi. 200.000 dukat gönderdim, alırsınız. Yok be, alacakları falan yok. Neyse biz orada yatırımlar yapalım. Aldığım son toprakları ben şey yapmış mıydım? Eyalet istikrarı. Devam edelim yapmaya. Niye yapamıyoruz? Ha, bizim değil çünkü, o yüzden. Şuraları yapalım. Bazıları 65'te, 60'ta, 70'te kalmış. Onları da basalım hepsini. Tamamen asimile olsunlar.
84-85'te kalmış neyse. Bugün ülkenin hükümet biçimini değiştireceğim. Arkadaşlar. Ülkenin hükümet biçimini faşizm yapacağım. İmparatorlukmuş zaten. İki tane teknoloji puanı gelmiş. Ekonomi başı bölümüsüne. Aynen. Faşizm yapacağım. Aynen. Güzel. Yakında Fransa ile bir savaşa gireceğim. Ama ilk önce şu içimdeki kalan devletleri halletmem lazım. Şimdi ekonomimiz bayağı bir arttı. Fransa'nın 5 katı kadar bir ekonomimiz var. Çok rahat yeneriz onları. Ama onlar için de en baş... Şimdi sınırlara biraz bir ordu götürelim. Aynen. Şuraya bir 3000'lik ordu. Kalsın o ordu. Yok. Şuraya bir ayıralım şuraya orduları. Aynen. Şimdi diplomasi, harita modları, nüfusa bakacağım. En fazla nüfus Viyana'da varmış. Süper. Şunu iptal edelim. İptal et. Güzel ordu çıkıyor. Güzel. Ordu çıkmasını beğendim. Güzel oluyor ordu çıkması da. Hazine boş. Ha, para basalım biraz. Fransa Aragon'a mı saldırıyor? Saldırsın. Ben de onların hepsini kopyalarım. Viyana'dan bir kere daha ordu bas. Güzel, bayağı bir ordu basacağım. Çünkü bundan sonra da şeye gireceğim. Aragon'a gireceğim. Ay şeye gireceğim. Fransa'ya gireceğiz. O yüzden bu ordular bana lazım oluyor. Olacak. Çokça. Şurada bayağı bir ordu olmuş.
Bayağı bir şu an nüfusu azaltıyorum ama yani yapacak bir şeyim yok. Bitince hepsine tekrardan nüfus yatırımı yapmam lazım. Param eksiye düştü sonunda. Bayağı bir ordu bastık. Hem de bayağı bayağı bir ordu bastık yani. Aşırı derece. Orduların hepsini başkenti toplayalım. Şunları hareket ettir. İtalya'daki orduları toplayalım. Şunları toplayalım, onların hepsini buraya. İtalya'da 38 binlik bir ordu oldu. İspanya'da ooo Fransa ha, 7 binlikmiş pardon. Şimdi başkentte bayağı bir ordu basmışız. 150 binlik bir ordu bastık. Yani Fransa'nın ekonomisi kadar adamlara ordu bastık, hatta daha bile fazla. Şimdi ilk önce bu ordunun tamamını şuraya gönder. Şu bölgedeki bütün devletleri bitirmek istiyorum acil. Burada kaç devlet var? Sen başka toprağın var mı? Yok, tamam. Onlara savaş ilan et. Venedik'e savaş ilan edelim. Eksi 99 ilişkileri var. Bizle ilişki geliştirmiyorlar hala. Çok hızlı bir şekilde bunları bitirmem lazım. Daha sonra orduyu farklı yere yönlendireceğim. Bitti. İkisini de %100 savaş skoruyla mağlup ettik. Buraları alalım. Daha sonra buraya alalım. Çok güzel. Şimdi Napoli'yi almamız lazım. Şuraya gönder. Şuraya gönder kalan orduyu. Şu diğer orduyu şuraya gönder. Şurada da bir, orada da biraz ordu kalsın. Aynen. Şuraya yarısını buraya göndereceğim. Yarısını buraya. Siz şu tarafa gidin. Siz de buraya. Aynen. Napoli'nin Fransa'dan izin alamazlar. Şurada ordu basabiliyoruz mu? Yok. Şuraya bir 3000'lik bir ordu göndereceğim. Tam Napoli'ye savaş ilan edebiliriz artık. Şu tarafa doğru göndereceğim orduyu da.
Şunun yarısını buraya, yarısı da buraya gelsin. Aynen. Buradan ilerleyelim. Aşağıya çıkarma. Aa, alt taraftaki toprakları unuttum ben. Doğru. Orada da topraklarım vardı benim. Neyse tamam, zaten bizde bir sürü ordu var. Onları alırız çok rahat. O burayı alamadık. O zaman şöyle yapalım. Direkt bütün ordu buraya çıksın. Şu 19 binlik ordu da şu aşağı tarafa gitsin. Şu ordu buraya. Aynen. Aşağı saldırdılar aynı şekilde. Dur, şurada iki toprakları kaldı. Tamam. Napoli'yi ele geçirdik tamamını. Şimdi diğer devletleri almam lazım. Şuraya şu kadar ordu gönderelim. Buraya buraya. Güzel. Yarısını şuraya gönderelim. Provence'ın başka orada toprakları var. 12 binlik ordu var ve bir 10 şuraya da biraz ordu gönder. Savaş nerede? Zaten büyük ihtimalle tek turda bitecek bu şey. Bitmez, iki turda bitecektir ama net. Oo, bunların orada da toprakları varmış ya. Şu tarafa göndereyim kalan orduyu da. Bir önce bitsin. Oraya çıkarma. Aa, tamam bitti. Tamam. Bunlar da bitti. Şimdi benim kaç tane Fransızlarla sınırım var, ona bakmam lazım. Param artıya çıktı. Artıya çıkacak. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane burada var sınır. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34 adet sınırım var benim. Benim ne kadarlık bir ordum var? Şöyle toplayalım bütün orduyu.
Bütün orduyu şurada toplaştıralım bir. Burada bir 16 binlik ordu kalmış. Bütün orduları buraya getireceğim. Ama benim daha Fransa'nın üzerinde topraklar askerlerim varmış. Onları da getirelim o zaman. Tam olarak 191 binlik bir ordu var. 191 bin. Buna düz 200 bin desek. 200 bini 35'e böleceğiz. Yaklaşık her sınıra 5000 ordu düşüyor. Şimdi şuraya bir 5000'lik ordu gönderelim. 5000. 6000. Yanlış yaptık. Şuraya 6000 gönderelim. Şuraya 2000 kişilik bir ordu göndereceğim. Şu gönderdiğim ordular bir gitsinler sınırlarına. Tamam. İtalya'nın güneyine göndereceğiz orduyu. Evet, güzel. Sonra buraya göndereceğiz. Şuraya göndereceğiz. Buraya 2500'lük bir ordu göndereyim. Kaan orduna gitsin. Çok güzel. Şuraya göndereceğiz bir orduyu. 3000 kişilik bir ordu oraya gönderelim.
Bir 6000 kişilik ordu buraya. 7000, 6000 bir oraya. 3000 buraya. Kalan bütün yarısı kalan ordunun yarısı da oraya gitsin. Aynen. Hatta şuraya bir 600 kişilik ordu şuraya. 5000 kişilik ordu oraya geçsin. Aynen. Atladığım başka bir toprak toprak var mı? Yok gibi gözüküyor. Başka bir toprakları da var mı? Yok. Ve hazırsanız arkadaşlar, Fransa Savaşı başlayacak. İttifaklıktan Fransa'yı kovuyorum. Savaş ilan ediyorum. Ve resmen şu andan itibaren resmen Fransa Harbi başladı. Umarım başarılı oluruz. Çok fazla ordu bastık. Burası gereksizmiş aslında. Buraya basmaya için de gerek yokmuş da neyse. Şimdi şu ordu buraya saldırsın. Bu ordu buraya. İspanya'dan biraz saldırılara başlayalım. Hareket puanımız bitti. Şu an ilk saldırılar gayet başarılı bir şekilde ilerliyor. Orduları tabii ki daha az. Çok hiç beklenmedik bir savaş yani. Çok güzel. İlerlemeye devam. Çok erken turda bitecek herhalde bu savaş. Çünkü bayağı ilerledik biz. Yavaştan Afrika'yı da çıkarmaya atmaya başlayalım. Ama bazı yerlere başarılı olamadık. Fazla ordular varmış orada biraz. Şuraya ele geçirelim. Şurada bir 7000'lik bir orduları var. Çok fazla bir ordu. Oraya bir şekilde kapatmamız lazım. Şu taraftan ilerlemeye devam edelim. İspanya neredeyse bitti. İspanya tarafı bitti neredeyse. Şu ordum bu tarafa çıksın. Şuradaki 6000 kişilik ordu da şu buraya çıksınlar. 4000'lik ordu buraya. Tamam, hareket puanı bitti. Bayağı güzel bir şekilde ilerliyoruz o taraflardan. Her yerden güzel bir şekilde ilerliyoruz. Fransa beklediğimden daha güçsüz bir şekilde şu an savunuyor.
İtalya'dan, Sicilya'dan çıkarma atalım. Şuraya 3000'lik bir ordu. Bu tarafa doğru da. Şuraya 9000'lik bir ordu. Buraya 5000. Buraya da saldırılar devam. Tamam. Oradan çıkarma başarılı oldu. Şu an her taraftan başarılı bir şekilde ilerliyoruz. Bütün toprakları attığımız çıkarma. Bir tek Frans, Paris de bir tek başarısız oldu. Şu tarafa doğru ordu gönder. Neredeyse bitmek üzere. Artık İspanya'daki orduları Afrika'ya çıkartabiliriz. Neredeyse bitti nerede zaten artık. Orayı kurtardılar. Alamadık orayı. Saldırdılar. Ve bizim topraklarımızı ele geçirmeye başladılar şu an. Ne yazık ki ama kaybedecekler. Ordu geldi çünkü aldım oraya. Paris'e bir saldırıya deneyelim. Başarılı olacak mı bakalım. Şu taraftan çıkarma atalım. Şuraya. Şu taraflardan devam ilerlemeye. Oo, Afrika'da sağlam orduları varmış. Onu da görmüş olduk. Çok saçma sapan yerlerden ilerliyorlar ya. Burayı alırız artık. Sicilya neredeyse bitmek üzere ama bu adamların Afrika'da bayağı bir askeri var. Bayağı bir çıkarma birden yapmam lazım. Şuradaki ordu buraya gelsin. Şu taraf ilerlemeye başlayacaklar. Sicilya tamamen bitti. Afrika'nın kuzeyinden ilerlemeye devam ediyoruz. Bu tarafların ilerlemeye devam. Şurada adalar kalmış. Şuraya gönder. Burası değil. Şurada 500 kişilik ordular kalmış. Afrika'da neredeyse bitmek üzere. Bir toprakları şu an bir adaları kaldı. Neredeyse bitti. Bitip şu 3 ada kaldı ve dur, bitmedi. Bir tane yerde toprakları daha var. Neredeymiş? Ha, şurada Monaco toprağında.
Monaco toprağını ele geçirelim. Ve Fransa İmparatorluğu'nun topraklarını tamamını ele geçiriyoruz. Ve Paris Barış Antlaşması ile bütün topraklarını alabiliyor muyum? Bakalım. Bütün topraklarını alamıyoruz ama bayağı bir toprağını alabileceğiz. Öncelikle şu Sicilya kısmını almak istiyorum. Buradaki adaları da aynı şekilde. İspanya'yı da alalım. İspanya'daki topraklar değerli topraklar. Fransa Paris'i alacağım. Ve şimdi o zaman benim şu adaları bir tanesini bırakmam lazım. Şunu alalım. 5 yıldız. Bir de Monaco'yu alalım. Süper. Yani artık Fransızları tam olarak artık yani yendik. Fransızlar artık sadece Afrika'da toprakları var. Ha bir de şurada bir de adaları bıraktık onlara. Artık şu Lucia'yı da alalım. Şuraya. Kan orada oraya. Şuraya biraz ordu gitsin. Aynen. Başka toprakları var mı? Yok. Ne yazık ki bir tane toprakları var. Güzel. Aldık. Tamam. Şimdiki amaç Fas'ı ele geçirmek olacak. Şuraya bir ordu gönderelim. 2000 kişilik bir ordu. Fas 4 eyaletleri var. Aa dur şöyle yapalım. Şu 13.000'lik bir ordu gitsin. Ya 10.000'lik bir ordu. Buraya 10.000'lik. Şu toprağa aynı. Orduları da ooo savundular. Bayağı ordusu varmış başkentlerinde. Neyse aldık. Tüm topraklarını alabiliyorum tabii ki. Aa, dur. Şurayı da alalım. Tamam. Şu an bir tek içimde kalan bir sürü devlet kaldı. Şuraya 3000, şuraya da bir 4500. Buraya bir 2000, buraya yarısı, şuraya da tamamını gönder. Şunları da orduları gönderelim. Aynen. Başka topraklara sınırımız var mı? Onlarda yok. Macaristan da artık gitti. Çok yaşadılar bile. Normalde almam lazımdı onları da. Tamam. Macaristan da bitti. Sıra bunlara geldi. 3000, 3000, 3000.
Şuraya yarısı, şuraya gönder, şuraya gönder ve şu tarafa gönder. Tamam. De hiç bizi ilişki geliştirmeye de şey de yapmıyorlar ha. İlişkileri bize çok kötü. İnsan oyun birincisiyle ilişkisini geliştirmez mi ya? Tamam, bunlar da bitti. Salzburg'a geleceğiz şimdi. Şuraya bir 1000 kişilik ordu. Şuraya 2000. Şuraya bir 3000. Oraya sınırı yok. Şuraya bir 2000. Buraya da yarısını gönderelim ordunun. Tamam. Salzburg'un bir tane toprağı var. Hepsinin ilişki benimle çok kötü. Kötü olsun. Kötü olmasın hesabını çekecekler şimdi işte. Bitti. Bu bayağı bir ordu getirmiştim. Burası bayağı direndi. Şimdi şuraya bir 4000 gönder. Buraya 4000. Buraya bir 8. Buraya da 8 gönder. Tamam. Lüksemburg Dükleri de bitecek bu el. Tamam. Onlar da bitti. Şimdi bunlarla benim 4 adet sınırım var. 4000 gönder. 3000 gönder. 4 tane. Bir tane orada denize gönder. Tamam. Onlar da savaştan edelim. Bunlar da bitti. Şuraya gelelim. Artık çok az devlet kaldı. Şuraya, şuraya, buraya ve son olarak da şuraya gönderelim orduları. Zaten bu devleti aldıktan sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bir sonraki bölümde artık bütün devletlerin fişini çekip o oyunu kazanacağız inşallah. Bunların iki tane toprakları var. Evet, çok güzel. Saldır, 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 saldır. Son olarak bunları alacağım ve tamamen şu an kaç tane devlet kaldı geriye? Geriye şu an sadece 2 adet devlet kaldı. Birisi, hatta bir tane kalsın. Direkt şunları da ele geçelim. 47 binlik de ekonomi varmış ya orada. Sağlam bir ekonomi var. Şuraya çıkar. Şunları da çıkar buraya. Evet. Tamam. Diplomasi. O zaman onlar zaten Fransa'ya savaştılarmış.
Zaten bitti direkt. Bunları da aldık. Tamam. Arkadaşlar bugünkü bölümün sonuna geldik. Artık bir sonraki bölümde Fransa Krallığı'nı alıp seriyi bitireceğim. Ve ondan sonra başka yeni bir rastgele medeniyet serisi oluşturacağım. Eğer başka tür videolar gelmek istiyorsanız PUBG Mobile, Brawl Stars, PES gibi videolar ya da daha farklı oyunlar oynamamı istiyorsanız yorumları yazmayı unutmayın. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. İyi günler. Görüşürüz. Bay bay.